Herkese merhaba, Adam HF'ye hoş geldiniz. Ben Hakan, Gökhan'ı bir müddet tatile gönderdim. Birkaç videoyu ben çekeceğim. Hangi amaca hizmet ettiğini anlayamadığım sosyal medyada gördüğüm bazı paylaşımlarla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Cuma günü de yeni bir video hazırlıyorum. Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırmasının arka planındaki yeni aktörler, niçin Tovuz, Türkiye'nin Azerbaycan'a bakış açısı ve yeni gelişmelerle ilgili bir videoyu da Cuma günü yetişirse yayınlayacağım. Türkiye'de neler oldu, nasıl destek oluyorlar, yeni gelişmeler nedir, Türkiye'den bazı silahların ne zaman ve nasıl gideceğiyle alakalı bir detay video hazırlamaya çalışıyorum. Dediğim gibi yetişirse Cuma günü onu da yayınlamak istiyorum. Şimdi iki tane sosyal medyada paylaşım var. Gerçekten bunları gördüğümde neye hizmet ettiğini, ne için paylaşıldığını bir türlü anlayamadım ki bir tanesini Azerbaycan'daki arkadaşlarım gönderdi bana. Azerbaycan'da birçok samimi, çok samimi ve çok yakın arkadaşım var. Azerbaycan'la alakalı her konuda bana destek oluyorlar ve onların sayesinde ve desteğiyle ben bu videoları çekiyorum. Şimdi bir tanesini hep beraber izleyelim. Siz de görün sosyal medyadaki paylaşımların ne kadar önemli olduğunu, doğru yapıldığında ne kadar faydalı ama yanlış ellere düştüğünde ne kadar zarar verdiğini gelin hep beraber görelim istiyorum. Öncelikle ilk paylaşımımız bir bayan arkadaş. Hemen şuradan açayım. Şimdi yani ben bu kişinin şehitliğe gittiğine, şehitlikten haberdar olduğuna ya da ne bileyim orayla bir ilişkisi olduğuna gerçekten inanmıyorum. Sırf kendi kişisel sayfası ya da neyse artık ne iş yaptığını da bilmiyorum bunun. YouTuber mı ya da Instagrammer mı, Instagram'la alakalı mı nedir? Bir paylaşım hazırlıyor ve bunu yayınlıyor. Yani ölmüş insanların üzerinden prim yapmak, onların kullanmak kadar aciz, faydasız bir şey. Gerçekten çok sinirim bozuldu bunu gördüğümde ve bu nerede olursa olsun, Türkiye'de de olsa, Azerbaycan'da da olsa ya da başka bir yerde de olsa muhakkak tepki gösteririm. Hiçbir faydası olmayan, tamamen kişisel, kendini düşünen bir bakış açısıyla yapılmış ve böyle bir durumda, böyle kaotik bir durumda, işte savaş zamanında bu tarz şeyleri yapıp sadece kendinizi düşünmenin bir manası yok. Yani bu tarz bir sürü şeyler var da örnek olarak ilk gözüme ilişen, bana gelen şey buydu. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ya sırf like ve takipçi alayım, sayfam daha büyüsün diye böyle savaş zamanında bu tarz şeyler yapıp neyi amaçlayabilirsiniz? Neyin hedefindesin? Yani bu yaptığınız şey hiçbir faydası yok. Tamam, insanlar kendi ülkelerine, topraklarına sahip çıkacaklar. Bununla ilgili paylaşımlar yapacaksınız ama böyle şehitler üzerinden, ölmüş insanlar üzerinden prim yapmak gerçekten bana çok ahlaki gelmiyor. Hiç de samimi bulmadım açıkçası. Biliyorum ki siz de samimi bulmuyorsunuz ama böyle paylaşımlar yapan insanlarda tepki göstermek, beğenmemek, takip etmemek gerektiğini düşünüyorum. Sadece kendini düşünen insanların kendi topraklarına, kendi vatanlarına hiçbir faydası olmadığı kanısındayım.
Bir diğer paylaşım da gördüğümde gerçekten şaşırdım, şok oldum. Sezen Aksu ile alakalı ki 200 bine yakın takipçisi olan bir Instagram sitesi Sezen Aksu ile alakalı bir post yayınlamış. Altında da Sezen Aksu'nun Ermeniler hakkında düşüncelerini yazmış ki Ermeni lafını, Ermeni ve Ermenistan lafını videolarımızda çok geçirdiğimiz zaman aslında bizim için biraz problemli oluyor. Şöyle bir ileti geliyor. Yani reklam verenlere uygun videonuz yoktur diye YouTube'dan bir geri bildirim alıyoruz ki Azerbaycanlı olup Türkiye'de yaşayan bir bayan arkadaş var. Nergis, bir dakika ismine bakmam lazım. Çünkü onun da bir Nergiz Aziz, o da bir videosunda aynı şeyden müzdarip olduğunu söylemişti. Ermenistan ve Ermeni lafı geçirdiği için YouTube onun videolarını göstermiyor. Reklam verenlere uygun değildir diye bir ileti geliyor ki videonuz reklam verenlere uygun değilse YouTube için çöp niteliğindedir. Sizi göstermez fazla kimseye. Benim bir önceki videomu da aynı şekilde çok Ermeni ve Ermenistan lafı geçirdiğim için böyle bir ileti geldi bana YouTube'dan, reklam verenler için uygun değildir videonuz diye. Ben tabii itirazda bulundum ve tekrar düzelttiler. Böyle bir problemimiz var açıkçası. Eğer Türkseniz, Ermeni lafını geçiriyorsanız videolarınızda problem oluyor ve göstermiyorlar. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Çok da umurumda değil açıkçası. YouTube'un kafasına göre iş yapacak değilim. Şimdi diğer konuya gelelim. Sezen Aksu ile alakalı bir post yayınlanmış Instagram sitesinde, Instagram sayfasında. Bu Instagram sayfasında 200 bine yakın takipçisi var ve Sezen Aksu'nun Ermenileri öven lafları var altında ki şimdi şurada görürsünüz. Açıkçası ilk gördüğümde çok şaşırdım ki Sezen Aksu çok dinleyen, böyle fanatik hayranı olan, onu çok böyle müthiş seven bir insan değilim. Hiç tarzım değil, çok da sevmem, dinlemem de, bana hitap eden birisi değildir. Yani evet popülerdir, Türkiye'de bir numaradır falan ama bazı insanları sevmeyebilirsiniz, dinlemezsiniz, hoşunuza gitmeyebilir ama onlar hakkında da böyle çamur atıldığında gerçekten sadece onlara çamur atılmış olmuyor. Sezen Aksu üstünden Türkiye'ye çamur atılmış oluyor. Hiç aklınız eriyor mu Sezen Aksu tutup da Türkiye'de bir numara olmuş bir kadın? Geçmişte Ermeni şarkısı söyledi, bilmem ne yaptı, onlar falan fasafiso bir takım şeyler yapmış olabilir, bir takım demeçlerde bulunmuş olabilir ama Türkiye'de hiçbir sanatçı, hiçbir göz önünde olan insan tutup da bu paylaşımda söylenen şeyleri söylemez, söyleyemez. Yani bunu söylediğinde Türkiye'den alacağı tepkiyi bilir ve böyle bir şeye cesaret etmez ki Sezen Aksu'nun zaten öyle bir şey söylediğine inanabilecek bir insan da göremiyorum. Türkiye'de değil, Azerbaycan'da da inanmayacaklardır diye düşünüyorum ama yorumlara baktığımda Allah'tan birçok insan admine niçin yalan haberler yapıyorsunuz, böyle bir şey yok, nereden uydurdunuz diye yorumlar yazmış ama birçok insan da inanmış ve birçok kötü şeyler söylemiş. Şimdi bu yayınlanan paylaşımın kime faydası var ve bu paylaşımı niçin bu zamanda yapıyorsun? Ermenistan Azerbaycan'a saldırdığı dönemde tutup da sen Sezen Aksu'nun işte Ermenilerine öven yorumu diye saçma sapan Hiçbir gerçekçiliği olmayan, tamamen yalan dolan bir haberi sayfanda paylaşıyorsun. Neye fayda sağlamaya çalışıyorsun? Neye hizmet ediyorsun? Orada insanlar buna inanıp birçok şey yazıyor. Belki Türkiye'den de insanlar o kötü yorumlara bir şeyler yazacak. Türkiye'dekilerle Azerbaycan'dakiler kavga edecek. Bizim şu anda kavga etmeye mi, birlikte olmaya mı ihtiyacımız var? Açıkçası çok şaşırdım ve admine de yazdım. Neyi amaçlıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bazı sayfalarda şöyle bir şey yapıyor. İşte Ermeniler bize saldırıyor. Yorum yapın, like yapın, bize destek olun. Sayfamızı bloklamak istiyorlar. Kardeşim, girdiğimde bakıyorum birçok Ermeni evet yorum yapmış. Bir kişi yapmış. Aynı kişi yorumlar yapmış. Ermeni bayrakları yapmış. Sen Instagram sayfa sahibiysen o yorumları silebilirsin. O kişi de bloklayabilirsin. Blokladıktan sonra gelip de senin sayfana hiçbir şekilde yorum yapamaz. Bu tarz işleri, bu tarz yayıncılık yapan, bu tarz paylaşım yapan insanların ben ciddiyetten uzak, tamamen kendi kişisel fikirlerini, kendi sayfalarını, kendi kariyerlerini düşündüğünü ve o topluma, o toprağa ya da o ülkeye hiçbir fayda sağlamayacağı kanaatindeyim. O yüzden de böyle bir video çekip sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten bilmediğiniz, emin olmadığınız haberlere inanmayın. Bu tarz yalan haberlere de ya yorum bile yapmayın. Bilmediğiniz, gerçekçiliği kanıtlanmamış şeylere yorum bile yapmayın ki ben sayfanın adını da özellikle paylaşmıyorum. Reklamını yapıp da insanlar bakıp bu böyleymiş. Herkes görür, 200 bin tane takipçisi var muhakkak. Instagram'da geçerken siz de görürsünüz, karşılaşırsınız böyle bu sayfadaki yapılan Sezen Aksu hakkındaki bu yalan haberi siz de görürsünüz diye düşünüyorum. Gerçekten sosyal medyada iyi kullanırsanız iyi yerler, iyi şeyler yapabilirsiniz ama böyle art niyetli, sadece kendini ve sayfasını, kendi kariyerini, kendi planlarını düşünen insanlarda prim vermemek gerektiğini düşünüyorum. Bunlar tamamen Azerbaycan ve Türkiye arasında bir köprü, bir birliktelikten ziyade iki devlet arasında tam kargaşa çıkartma amaçlı paylaşımlar gibi geliyor bana. Açıkçası hani hala düşünüyorum, ne amaçla yapmış olabilirsin böyle bir haberi, böyle bir zamanda niçin paylaşırsın? Madem bu kadın bunu söylemiş, söylediği zaman niye paylaşmadın? Ya da söylediyse nerede bunun gerçek söz ağzından çıkmış mı, sözlü beyanı var mı? Tamamen kendi kafalarına göre fotoğrafların altına bir şeyler yazıp insanları yutturmaya çalışıyorlar. Bunu yutan insanlar da var, inanan insanlar da var ve inandıkları için de o kadar kötü yorumlar yazmışlar ki ben açıkçası gerçekten çok şaşırdım, çok da üzüldüm. O yüzden de sizinle paylaşmak istedim ki benim şu anda size gösterdiğim iki tane paylaşım var. Eminim bunlar gibi birçok paylaşımlar yapılmıştır. Birçok abuk subuk şeyler yapıp kendi sayfalarını ön plana çıkartmaya çalışan insanlar, şehitler üzerinden prim yapmak isteyen insanlar olmuştur, görmüşsünüzdür. Hepimiz sosyal medyayı kullanıyoruz ve görüyoruz. Onlara prim vermeyelim. Azerbaycan'la Türkiye arasında nifak sokmak, nefret uyandırmak ya da birbirimize düşürmek isteyen paylaşımlara da engel olmaya çalışalım. Beğenmeyin, takip etmeyin, takip ediyorsanız çıkın. İnsanların şu anda birlik, beraberlik, destek, birbirimize destek olmamız gerektiği bir dönemde böyle nifak sokucu ya da ara bozucu Paylaşımlara hiç kimseye, hiçbir millete, hiçbir ülkeye faydası yok. Bilmediğimiz, gerçekliği kanıtlanmamış olan paylaşımlara ehemmiyet vermeyin, güvenmeyin ve onları desteklemeyin. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bize bizden başka dost, destek olacak insanlar yok. O yüzden de umarım duygularımı, düşüncelerimi anlamışsınızdır ve niçin bu videoyu çekmeye karar verdiğime ve sizinle niçin duygularımı paylaşmak istediğime hak vermişsinizdir diye düşünüyorum. Umarım beni anlamışsınızdır, samimiyetime güvenmişsinizdir ve söylediğim gibi bu paylaşımlara hiçbir zaman prim vermeyeceksinizdir diye düşünüyorum. Videomu seyrettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Her zaman Türkiye Azerbaycan'ın yanındadır ki Azerbaycan da Türkiye'nin yanındadır. Bu arada birçok büyük firmada büyük Azerbaycan bayrakları asıldığını gördüm. Videolarını çekecektim sizinle paylaşmak için ama çok hızlı bir şekilde arabayla gittiğimiz için çekemedim. Muhakkak onları paylaşacağım. Çünkü bizimle alakalı bir şey olduğunda biliyorum ki Azerbaycan'ın her yerinde Türk bayrakları asılıyor ki olmasa da asılıyor. Birçok arabalarda var, itfaiyelerde var, metrolarda var. Çünkü bana devamlı oradan fotoğraflar geliyor. Arkadaşlarım sağ olsunlar gösteriyor. Bak bu da Türk, burada da Türk bayrağı var, burada da Türk bayrağı var. Bizim de Azerbaycan bayraklarını destek amaçlı asmamız gerektiğini düşünüyorum. Siz de sosyal medyadan bütün Türkiye'deki ünlülere yazın, bayrak asın diye tenkit edin, yoruma boğun. Herkes bunun bilincinde olsun ve birbirimize destek olalım diyorum. Tekrar videomu seyrettiğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Yine duygularımı ve düşüncelerimi sizinle paylaştım. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman yanınızdayız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.